Hayat geçiyor perde perde. Doydum artık, bana müsaade. Bir yer bulalım dünyadan uzak.
İbrahim, e, kendini tanıtabilir misin kısaca?
Benim ismim Petit Patrice Juvel Miafo. Ben Kamerunluyum. Ee, iki, iki bin ikiliyim ben. Ee, Elazığ'da Fırat Üniversitesi'nde Mekatronik Mühendisliği'nin ikinci sınıf öğrencisiyim.
Türkiye'ye ne zaman, nasıl geldiğini öğrenebilir miyim?
Türkiye e, Kasım iki, iki bin yirmi, yirmide geldim. Yani Hüdayi Vakfı yardımıyla geldim buraya.
Evet. Peki orada yaşadığın bir değişim öyküsü var.
Evet, mesela ben küçükken Hristiyandım ama sonradan Müslüman oldum.
Yani
Mesela bizde Kamerun'da bizim bir Türk okulumuz var. Adana Yaounde Kardeşlik Okulu. Oradan mezunum. İşte Adana'da neler okuyorduk? İslam'ın asasiyetini öğreniyorduk. Ondan sonra ben yani İslam'la zaten ilgileniyordum. Arkadaşlarımla konuşuyordum. Hocalardan tavsiye falan alıyordum. Hatta mescide gidiyordum. Öyle Kur'an okumaya gidiyordum. Yani bir gün ninemle konuştum. Zaten benim bir teyzem var. O da Müslüman. Müslüman biriyle evlendi. Yani ben de onunla konuştuğumda dedi ki ninen yani kabul etmiyorsa sen yani büyüdüğünde Müslüman olabilirsin. Ama sonradan böyle ikna etmeye çalıştım ninemi. İşte sonradan kabul etti. Ben de işte öyle Müslüman oldum. Türkiye'ye geldim.
kaç yaşında?
on sekiz yaşındayım.
on sekiz yaşında.
Evet.
Ninenle birlikte mi yaşıyordun?
Evet, ninemle birlikte yaşıyorum.
Evet. O mesela Müslüman olmak istedin, araştırdın. Seni e, buna iten sebep neydi?
Yani bizim peygamberimizin hayatını öğrendim. Yani Kur'an'da ne olduğunu öğrendim. Yani İslam, İslam'a doğru bir, nasıl söyleyeyim, doğru bir din buldum. İşte böyle oldu. Hem de arkadaşlarım da beni biraz ikna ettiler, hocalarım da.
Peki özellikle ya şu benim çok dikkatimi çekti dediğim bir şey var mı?
Yani bizim bir peygamberimizin bir hikayesi var. Yani bir savaşta böyle o kadar aç ki e, Sahabeler onun yanına gelmişler. Dedi ya Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bak o kadar aç ki biz şey yaptık. Taşla bizim karnımıza bağlandık. İki tane taş. Bizim peygamberimiz, e, peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem. O da tişörtünü böyle kaldırmış. Onlara gösterdi o üç tane <laughs> bağlanmış. Demek ki ben de aç olabilirim işte. Ama sonradan e, bir sahabe bir yemek yapmış. Bizim peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem davet etti yemeğe. Yani o da geldiğinde bütün sahabeler çağırdı dedi. Yani o davet eden kişi dedi ya peygamberim ben seni, sadece senin için yemek yapmışım. Sen şimdi bu, e, bu yemeği onlarla da e, şey paylaşamazsın ki. Çünkü yetmeyecek. Dedi hayır. Bana verdinse demek ki ben de onlarla paylaşmam lazım. İşte o da herkese dağıtmış falan filan işte. O dikkatimi iyi çekiyor. Yani bizim peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne kadar şey, ne kadar samimi bir insandı, ne kadar kibar bir insan olduğunu gösteriliyor işte.
Bu süreçte yaşadığın bir sıkıntı oldu mu?
Mesela ben İstanbul'da T O M E okuduk ya, mesela Elazığ'a gittiğimde sadece bir tane arkadaş, yani bir kişiyi tanıyordum. İşte oraya gittiğimde gerçekten çok zorluk çektim. Çünkü sadece onu tanıyordum. İşte o da bana çok yardımcı oldu. Ama sonradan yani benim yeni arkadaşlarım oldu. Afrika'dan gelenler, Türklerle. Yani o da arkadaş. Çünkü ben yurtta kalıyorum. O da arkadaşlarım da bana biraz destek verdiler. Çünkü ben gerçekten insanlardan destek almayı severim. Ben oraya gittiğimde böyle biraz yalnız hisset, hissetmişim. Benim teyzemle konuşuyordum. Diyordum ki ben yani benim pes etmem lazım. Gerçekten yapamıyorum. Çok zor bir şey. Dedi ya sen senin geleceğin için oraya gitmişsin. Yani şey yapman lazım, çabalaman, gayret göstermen lazım. İşte pes etmemen lazım. İşte sonradan böyle daha bana umut vermiş. Ben de devam ettim.
Peki Türkiye'ye gelmeyi neden istedin?
Bizim bir Türk okulumuzdan geldim işte Adana'da iyi öğrencilere burs veriliyor. İşte ben yani zaten eğitim olarak yani Türkiye bizim Kamerun'a göre daha biraz ileride olduğu için hem de mekatronik okuyorum ya. Yani mekatronik bizim Kamerun'da çok gelişmiş bir şey değil. Mesela şimdi burada okuyup Kamerun'a geri dönsem daha iyi olur benim için. Hem de Kamerun için faydalı olur inşallah. Yani bir gün yani biliyorsunuz yani birine iyi, iyi bir şey yaptığımız zaman yani bahsetmememiz gerekiyor da. Ama bir gün Elazığ'da böyle otobüse bindim. Benim kartımı bastım. Ondan sonra böyle kapının arkasında durdu. Benden sonra bir hanımefendi geldi. Böyle kartını bastı ama para yoktu.
İşte benim kartım ona verdim. O da bastı. Bastıktan sonra bana yüz T L vermek istemiş. Ben de dedi hayır ya alamam estağfurullah, ben yani böyle bir şey sadece size yardımcı olmak istedim. Benim arkamda bir adam duruyordu, dedi ya bu adamlara bak ya ne kadar iyi adamlar falan, kimse karışmıyorlar. Gerçekten yani hoşuma gitti o gün. Çok iyi bir şey oldu.
Eyvallah.
Teyze kızını vermek istedi mi sana sonra?
<laughs>
Peki ilk yani Türkçeyi duyduğun zamanı hatırlıyor musun?
Hı, ee, şey benim bir komşum vardı. İşte o da yani ticaret falan yapıyordu. Bir gün bana İstanbul'dan bahsetmiş. Dedi bir gün İstanbul'a gelmiş, çok güzel bir şey falan. İşte o andan itibaren yani Türkiye ne olduğunu bilmeye başladım. Ondan sonra Türk okula gittim ya, Adana okulu. İşte oradan da daha şey Türk'le, yani Türkiye'yle ilgili daha şey oldu. Daha bilgim oldu.
Yani bu dili duyduğunda aklına ne geldi?
Zor bir şey. <laughs> Zor bir şey gerçekten. Çünkü bizim müdürümüz konuşurken biz anlamaya çalışıyorduk ama anlayamıyordu maalesef. Ama yani azıcık Türkçe biliyordu mesela merhaba, nasılsın, iyiyim, sen nasılsın, teşekkür ederim falan biliyordu.
Ee, biraz da şundan söyleyeyim buraya. Mesela Farsçayı biz dinleyince böyle aga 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 böyle, böyle bir uzatma şeyi var. Rusçayı deyince paşa kata kapale. Çok sert bir dil. Hatta Kırgızcayı biliyor musun? Böyle bir şey diyor. Anlamıyorsun. Ne diyor bu? Mesela Türkçe sende böyle bir hissiyat uyandırdı mı? Neye benzedi?
Yani Elazığ'a gittiğimde böyle bir şey oldu. Mesela Elazığ'ın şivesi var. Böyle ne yapsın, ne diyorsun falan filan. Adam konuşurken böyle bakıyordum. Acaba sen ne diyorsun? Ben anlamıyordum işte. Ama şey alıştım zaten. Ben bazen de konuşuyorum. Böyle ne yapsın, ne diyorsun, ne yapsın falan filan.
Peki Türkçe öğrenmek zor mu?
Türkçe öğrenmek yani çok zor değil aslında. Yani çok çalışırsan, gayret gösterirsen. Yani biz de bir yılda öğrendik ya. Neden olmasın? Çalışırsan yaparsın.
Evet. Peki senin dilinle Türkçe'de ortak bir kelime var mı?
Tabii var, çok var.
Hangisi?
Mesela eee, şey var, enflasyon, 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 enflasyon. <laughs>
Röportaj iptal. <laughs>
Valla aklıma, valla aklıma <laughs> geldi şey o.
Kamerun'la Türkiye arasında kurduğu bağlar. Evet, nasıl? Yanlış anladığım bir kelime var mı? Mesela sende ayrı bir anlama geliyor. Ama burada ayrı bir anlama geliyormuş. Böyle bir kelime oldu mu hiç?
Yani bir kelime bilmiyorum da ama mesela hareketler. Mesela bizde biri sana bunu istiyor musun dediği zaman sen mesela böyle yaptığı zaman evet demek. Ama Türkiye'de böyle yaptığı zaman demek hayır. Hem de yani kusura bakmayın ama mesela bizde böyle çok demek. Yani çok demek mesela benim bir arkadaşım var, o da bana bir hikaye anlatmış. Bir yere gitmiş, böyle insanlarla konuşuyordu. Yani biri ona sordu ki sizin oralarda neler var mesela? Hayvanlar falan. Dedi çok balık var. Ama böyle yaparak. O karşındaki insan böyle ona kızmış, dedi acaba sen niye bu hareketi yapıyorsun? Böyle bir şey olamaz ki. Dedi hayır abi ben bilmeden yaptım çünkü bizde çok demek. Yani bilmiyordu işte. Böyle hareketler var yani.
Eyvallah. Peki seni en zorlayan kelime ne Türkçe'de?
Mesela bizde mesela R harfi böyle sonuna geldiği zaman yani biz söyleyemiyoruz ya. Mesela ben normalde var diyoruz ya, var. Ben var, her zaman var. Var, var diyorum, var.
Türklerde farklı bulduğun bir şey var mı? Burada, yani ülkemizde.
Nasıl şey?
Yani böyle insanlar senin ülkenin insanlarına göre nesi farklı?
Yani mesela sigara içmek. Mesela geldiğimde bir gün dolaşıyorduk arkadaşlarla. Yani bir teyze gördüm sigara içiyordu. Bana çok şaşırdım, dedim acaba teyze niye sigara içiyor ki? Mesela bizde yani erkekler içebilirler ama böyle çok bir şey değil ya. Mesela bir kadın bizde sigara içiyorsa demek tehlikelidir. O, onun yanına bile gidemezsin. Yemekleri yiyebiliriz de ama yani biz geldiğimiz zaman böyle alışmadığımız için böyle biraz şey oldu, biraz zor oldu. Ama sonradan biraz alıştık. Mesela Türklerin misafirperverliğini de şey dikkatimizi çekti. İşte ben dediğim gibi ben Elazığ'a gittiğimde hiç kimse tanımıyordum. İşte orada arkadaşlarım oldu, Türkler. Bana gerçekten yardımcı oldular. Yani benim Türkçe geliştirmek amacıyla. Yani iyi insanlar.
Başka bir misafir olduğun oldu mu kimsenin evinde? Ne bileyim ziyaret ettiğin.
Evet, arkadaşlarım, arkadaşlarım bazen davet ediyorlar beni. Ya gel yemek beraber yiyelim, gel lokantaya gidelim. Ben şey yaparım, sana şey alırım yani.
Başına gelen komik bir şey var mı Türkiye'de?
<laughs> Evet. Ee, mesela bir gün e, şey İstanbul'da bir parka gittik basketbol oynamaya. Ondan sonra küçücük bir çocuk geldi yanıma. Böyle bana baktı, dedi bu ne? <laughs> O kadar güldüm ki. <laughs> Ee, şey, bir daha bir çocuk daha vardı. Yani bana baktı böyle, böyle dokunuyordu bana. Dedi acaba sen çikolata çok yediğin için mi siyah olmuşsun? <laughs>
Başına kötü bir şey geldi mi peki?
Yani, yani şey, şey var mesela bazen yolda adamlar yanına geldiği zaman yani garip sorular soruyorlar mesela.
Kendimiz çıkaracağız.
Sizin oralarda yemek falan var mı? Acaba sen, ben nasıl böyle olduğum o zaman yemek yoksa? Nasıl böyle olduğum zaman su yoksa? Bazen sizin oralarda evler var mı diye soruyorlar. Ben de hayır diyorum. Biz ağaçlarda yatıyorum. <laughs> Diye cevap veriyorum. Ama yani belki bilmedikleri için soruyorlar, bilmiyorum.
Seni rahatsız eden sorular var mı?
Yani sorular var. Mesela hmm, şey, şey dedim ya, sizin oralarda su var mı? Afrika fakirmiş falan filan. Yani bence yani sormaları normal. Ama mesela biz bir şeyler anlatmaya çalıştığımız zaman yani onların aklındakiler, yani nasıl söyleyeyim ya, kafandakiler nasıl söyleyeyim? Yani adamlar bizim dediğimize inanmıyorlar. Zaten ne biliyorsa işte ona göre hareket edecek. Ama biz anlatmaya çalışıyoruz ama olmuyor.
Senin ülkende Türkiye nasıl biliniyor?
Bizim Kamerun'da şey Galata, Galatasaray Spor'un sayesinde tanınıyor. Yani insanlar, yani bizim çoğumuz e, adamlar şey tutuyorlar ya, Galatasaray'ı tutuyorlar, işte ondan tanınıyor.
Galatasaray'ı nereden biliyorlar ki?
Şey Galatasaray'da bizim bir eski oyuncumuz oynadı, Rigobert Song. Hem de Didier Drogba oynadı. Adamlar şeye çıktılar ya, Champions League'e çıkıyorlardı. İşte öyle tanıyorlar.
Kendi ülkende bize anlatabileceğin garip bir gelenek var mı?
Bizde mesela bir kişi öldükten belki birkaç ay sonra daha bir şey yapıyorlar. Yani şey gibi, ee, nasıl söyleyeyim ya, bir etkinlik olamaz bir şey, nasıl söyleyeyim?
Anma tören falan mı?
Ya, aynen, yani bir tören falan yapıyorlar işte onu anımsamak için. Okul bittiğinde zaten şey lisans yapıyorum ya, belki yani yüksek lisans yapmayı düşünüyorum, ondan sonra ülkeme inşallah hizmet vereceğim.
Peki döndüğünde Türkiye'yi nasıl hatırlayacaksın? Türkiye aklına nasıl kalacak?
Yani Türkler iyi insanlar olduklarını yani aklımda kalacak tabii. Ondan sonra yani burada da yaşadıklarım tabii ki aklımda olacak.
Peki ülkeni özledin mi?
Tabii özleyeceğim.
En çok neyi?
Ailemi.
Bize şiveli bir şey söyleyebilir misin?
Evet.
Elazığ şivesiyle.
<laughs> <laughs> Ne hepsin? <laughs>
Bildiğin şarkı, türkü var mı Türkçe?
Yani türkü değil ama Türk şarkıları biliyorum.
Hangisi mesela?
Mesela şey, Dünyadan Uzak.
Nasıl, nasıl söyler misin?
Şey, yine gözümüz yükseklerde, hayat geçiyor perde perde. Doydum artık, bana müsaade, bir yer bulalım dünyadan uzak. Yapamadığım birçok şey var. Hem tatlısızım hem günahlar. Sen beni bu şeyden kurtar. Bir yer bulalım dünyadan uzak.